artı gözlerimizi de korumamız lazım. Değil e, bu mi? ne Biz de demek? Evet aslında. E, Maske takıyoruz e. ama e, karşıdan biri öksürüp hapşurduğunda o damlacıklar eğer gözümüze gelirse oradan da bulaş oluyor ve en son yap çıkarılan yayınlarda e, bu e, vaka sayıları belirtilmiş. Gözden bulaşılı şekilde. O yüzden mutlaka gözümüzü de korumamız lazım. Hı -hı. Kalabalık ortamlara girdiğinizde en azından bir gözlük takmak. Bunda bir değil, bariyer mi? olabileceği bildirilmiş. Hı -hı. E, özellikle bu dönemde kontak lens kullanılmaması. Çünkü kontak lensle beraber batma yanma, elimizi sürekli gözümüzü temas ettirme hı -hı. hissi daha fazla. Bana sanki kontak lens korunmuş gibi geldi. Bir değil. Aslında tam hı -hı. tersi. Tam tersi evet. Özellikle bu son dönemde işte hem bizim Oftalmoloji Derneği'miz Amerikan ve Avrupa Oftalmoloji Derneği'nin yayınları bu şekilde. Kontak lens yerine gözlük takın. Gözlük çünkü en azından bir bariyer oluşturabilir. Hı hı. E, ve damlacık yolundaki bu geçerken o damlacıklar gözünüze gelmesin diye özen gösterin. Evet maskeyle kapatıyoruz ağzımızı burnumuz ama hı hı. göz açık da. Evet, o yüzden dikkat gözlere gerekiyor. dikkat edeceğiz. Gözleri de korumamız gerekiyor. Yaşadığımız dijital çağda şu anda sürekli hepimiz aslında nereden bakarsanız ekran başında çok uzun zaman geçiriyoruz. E, göze zararları evet. neler? E, hele şimdi Şimdi artık hepimiz eve kapandık, evdeyiz, Hı -hı. çocuklar da evde. Dijital e, zaman evet, dijital içerisinde. aletler elimizde. E, mavi ışık çok e, önemli, tehlikeli bizim gözümüz için. Ne demek? Bu sürekli olarak göze yakın bir şekilde mavi ışığa maruz kaldığımızda, özellikle göz kurulu, batmalar, yanmalar, kızarıklıklar, çocuklarda bile çok fazla tabii. oluyor. E, eller, gözlerde çocukların sürekli ki bu ortamda Hı -hı. hiç istemiyoruz. Hı -hı. Kaşıntı yapıyor, alerji yapıyor. Sonrasında tabii sürekli maruziyetle beraber. Enste yaşlanmalar, katarakta doğru gidişler, sarı noktada özellikle sarı nokta hastalıkları çünkü oksidatif stresi arttırıyorsunuz. Sürekli hı hı. olarak bir mavi ışık maruziyeti oradaki yapıları bozmaya başlıyor. Hı hı. O yüzden çok önemli. Ne Dijital yapabiliriz? Içeriden, yani bu zararlardan nasıl korunabiliriz? Özellikle 20 dakikada bir 20 saniye karşıya doğru yer, evet, e, uzağa 6 metreye bakacağız. Yani kalkıp hı hı. bir hareket edip belki pencereyi açıp şöyle bir dışarıya bakmak e, önemli. Mutlaka yapmalıyız. Mavi ışık filtre stresi olan gözlükler kullanabiliriz hı hı. veya bilgisayar ekranında bunu ya da cep telefonu ekranında programlar var. Evet, Bunları var indirebiliriz. Hı hı. çocuklarda çok önemli. Lütfen aileler hani süre sınırlaması yapsınlar. Yani hı hı. kontrolü kaybediyor çocuklar çünkü onu bilemeyebiliyorlar. Saat hı hı. sınırlaması yapılması Mutlaka gerektiğini. Mutlaka en azından ara verilmesi evet, gerekiyor. Evet, ara mi? verilmesi gerekiyor. Peki yaş ilerledikçe oluşan göz hastalıklarına şöyle biraz bakalım. Evet, şimdi yaş ilerledikçe bütün vücut yaşlanıyor. Ne demek bu aslında? Bizim proteinlerimiz artık bozulmaya başlıyor. Bozulmaya başladıkça da gözde ilk başta ortaya çıkan işte katarak en sık duyduğumuz artı göz tansiyonu Göz hı hı. tansiyonu, sarı nokta hastalığı ve kuru göz. Ya bunlar yaş ilerledikçe kaçınılmaz sonlar diyebilir miyiz? Gibi, evet. Özellikle tek tek ele alırsak, mesela katarak hastalığı nedir? Katarak hastalığı nedir? göz içerisindeki merceğin saydamlığını yitirmesi. Hı hı. Buradaki o proteinlerin bozularak o saydam tabakayı bulanarak artık bizim görmemizi engellemeye başlaması. Tabii ki hastalıklar eşlik edebilir, bazı kullandığımız ilaçlara eşlik edebilir. İşte dediğimiz gibi dijital aletler bile bunu hızlandırıyor. Hı -hı. E, göz tansiyonu ise göz tansiyonu göz içerisindeki göz e, basıncının artması. Hı -hı.